Biliyorsunuz hepimiz kanallarımız için çok fazla emek sarf ediyoruz ve emeklerimizin karşılığını da bir şekilde almak istiyoruz. Eğer videolarımızda reklamlar oynadığı zaman, yani YouTube para kazanma özelliğimiz aktif olduğu zaman bu emeklerimizin karşılığını da almış oluyoruz. Ama bu videoda anlatacaklarımı harfiyen dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bütün bu emeklerimiz bir anda heba olabilir. Şimdi sizlere YouTube para kazanma özellikleri, ayarları, şartları nelerdir, kuralları nelerdir tek tek bundan bahsedeceğim. Devamı videoda, iyi seyirler. Merhaba, çoğunuzun da bildiği gibi videolarımızda reklam oynayabilmesi ve bizim para kazanabilmemiz için kanalımızın son bir yıl içinde, yani 365 gün içinde 1000 abone ve 4000 saat izlenmeye ulaşmış olması gerekiyor. Şimdi en çok sorulan sorulardan biri, bir yıl geçtikten sonra izlenme süresi sıfırlanıyor mu diye. Hayır, sıfırlanmıyor arkadaşlar. Yani son 365 günde yaptığınız izlenmeler önemli. Yani diyelim birinci ayda kanalı açtınız. Bir yıl geçtikten sonra birinci ayı doldurduğunuzda ikinci aya geldiğinizde 11 aylık, yani ikinci aydan 12. aya birinci aya kadar olan izlemeleriniz devam ediyor. Yani 365 gün içinde 4000 saati doldurmanız gerekiyor. Bu öncelikli kuralımız ve çok sorulan bir soru. Bunu da cevaplamış olmak istedim. Yani ilk şartımız 1000 abone ve 4000 saat izlenme olacak son 365 gün içinde. Ondan sonra videolarımızın ve kanalımızın reklam verenlere uygun içeriklerden oluşması gerekiyor. En çok yapılan ikinci hatadan biri bu. Yani başka videoları alıp birleştirmek, onlara yazı eklemek, videoları, sizin olmayan videoları telif sorunu olmasa bile üzerine yazı ekleyerek ya da müzik ekleyerek bunların uygun olabildiği düşünülüyor ama şimdi onlar YouTube'da yayınlıyorsunuz, belki telif yemiyorsunuz, videolarınız da yayınlanmaya devam ediyor. Ama para kazanmaya başvurduğunuzda bir onay sürecinden geçmesi gerekiyor ve bu videolarınızı onaylamazlar arkadaşlar ve videolarınız uygunsuz dil içermemeli, şiddet içermemeleri, yetişkinlere uygun içerik, sarsıcı içerik, zararlı ve tehlikeli eylemler, nefret söylemleri, yani bir uçak düştü, siz onun videosunu yakaladınız, yayınladınız, görüntü size ait olsa bile o videoda para kazanma özelliğini açamıyorsunuz ve kanalınız bu tarz yayınlardan oluşuyorsa başvurduğunuzda kanalınız açılmaz arkadaşlar. Mesela telifsiz videolar var, telif sorunu olmayan pexels.com gibi sitelerden indirdiğiniz stok videolar. Eğer videonuzun tamamı stok videodan oluşuyorsa ve bir eğitim içermiyorsa, siz üzerine bir katma değer katmıyorsanız yine Reklam için başvurduğunuzda, para kazanma için başvurduğunuzda onaylanmıyor arkadaşlar. Ve insanlar çok emek harcıyor ve bu emeğin sonucunda para kazanma özelliği açılmayınca da tabii ki çok sinir bozucu oluyor ve üzücü oluyor. Emekler de boşa gitmiş oluyor. Stok videolar kullanıp o kadar zaman harcayıp videolar hazırlıyorsunuz ve reklam için reklam başvurusu yaptığınızda onaylanmıyor. Bu da çok üzücü oluyor. Bunu en baştan bilmeniz gerekiyor. Bunları bilmeden, dinlemeden lütfen reklam için başvurmayın ve kanalınıza bu tarz videolar yüklemeyin. Stok videolar kullanabilirsiniz ama videonuzun içinde sadece bir örnek olmalı. Sizin videonuzda eğitici olmalı ve size özgün olmalı. Stok video içinde sadece örnek olmalı. Bunu telif hakkı nedir videomda adil kullanım nedir detaylı olarak anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Yani şartlarımız size özgün videolar olacak ve bu şiddet ve toplum kurallarına aykırı kurallar olmayacak. Bu da aynı televizyondaki gibi arkadaşlar. RTÜK'ün nasıl karşı çıktığı şeyler varsa reklam verenler de bu tarz içerikleri istemediğinden YouTube'da bunları istemiyor. Videolarımızda şiddet dediğim gibi toplumsal olaylar olmamalı. Toplumsal bir video yüklediğinizde zaten kanalınız para kazanmaya açılmış olsa bile para o videodan kazanamıyorsunuz. Telifli müzikler telif yemeseniz bile para kazanma özelliğini açamıyorsunuz. O yüzden müzikler telifsiz olmalı, şiddet olayları içermemeli, toplumsal olayları içermemeli. Yani size özgün, düzgün, eğitici, güzel videolar olmalı. YouTube bunları seviyor, reklam verenler de bunları seviyor. Başvurduğunuzda bunları sağladıysanız ancak incelemeden geçtikten sonra kanalınızın para kazanma özelliği uygun görülüp ondan sonra onay evet cevabını alıyorsunuz, yoksa red cevabı alırsınız. Bu özellikleri de sağladıktan sonra kanalınızın 3 tane toplumsal kurallardan problem yaşamaması gerekiyor. 3 tane de telif hakkı yememiş olması gerekiyor. Bu özellikleri sağlayıp 1000 abone 4000 saati sağladıktan sonra, hatta 1000 abone 4000 saati sağlamadan da YouTube Stüdyo'da para kazanmaya giderek başvurunuzu yapabilirsiniz. Siz 1000 abone ve 4000 saati doldurduktan sonra zaten kanalınız artık para kazanmaya uygundur diye size bir mail geliyor. O mail geldikten sonra para kazanmaya artık kanalınız için açılmış oluyor ve videolarınıza para kazanma özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi para kazanma aktif hale getireceğiniz videolarda telif sorunu yaşamamanız lazım. Telif sorunu yaşamamasanız bile para kazanmanın yeşil olarak uygulanması lazım. Eğer bir sarı simge görüyorsanız zaten o videoya para kazanma açamıyorsunuz ya da çok düşük gelirlerle reklam oynayabiliyor ama zaten hiç oynamamış gibi bir şey oluyor.
Para kazanma özelliğiniz onaylandıktan sonra kazandığınız paraların hesabınıza yatabilmesi için bir AdSense hesabınız olması gerekiyor. Burada da en çok sorulardan biri 2-3 AdSense hesabınız varsa kesinlikle problem yaşıyorsunuz ve kanalınızı AdSense hesabına bağlayamıyorsunuz, hata veriyor. Yani her kişinin, tüzel kişinin bir adet AdSense hesabı olması gerekiyor ve AdSense hesabı açmak için de hiç acele etmeye gerek yok. Yani kanalınız daha onaylanmadan AdSense hesabı açmayla uğraşmayın. Yanlışlıklar yapılıyor, hatalar yapılıyor ve geri dönüşleri çok zor oluyor. Dediğim gibi eğer birkaç kanalınız varsa, bir AdSense hesabınız varsa bütün kanallarınızı aynı AdSense hesabına bağlayabiliyorsunuz. Para kazanma özelliğiniz açıldıktan sonra AdSense hesabına başvurursanız en doğrusu oluyor. AdMob gibi kanallar var. İşte AdSense hesabınıza başvurmadan, para kazanma özelliğiniz aktif olmadan başvurabilirsiniz gibi şimdi piyasada birkaç videolar da dönüyor. Bence hiç başvurmayın. Çünkü bu sefer karışıyor ve yani kuralları da doğru yapamıyorsunuz ve hatalar alıyorsunuz ve problemler yaşıyorsunuz. Dediğim gibi para kazanma özelliğiniz açıldıktan sonra AdSense'e başvuruyorsunuz. AdSense'e başvurmak için Google'a AdSense yazarsanız para kazanma özelliğiniz açıldıktan sonra AdSense sayfasına tıkladığınız zaman burada başlayına tıklayacaksınız arkadaşlar. Başlayına tıkladıktan sonra burada para kazanma özelliğiniz zaten açılmıştı. YouTube URL'inizi buraya rahatlıkla yazacaksınız. E-posta adresinizi, yani kayıtlı olduğunuz Google e-mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Eskiden direkt kayıt olurken kimlik doğrulama yoktu. Şimdi kimlik doğrulama da istiyor. Kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulama yaparken de çok dikkat edeceğiniz konu, kimlik doğrulama için son güncel yeni bir kimliğinizin taranmış halini yüklemeniz gerekiyor. Kimlikteki fotoğrafınızın şu an koyacağınız fotoğrafla aynı olması gerekiyor. Sizden fotoğraf da istiyor. Fotoğrafınızı, kimliğinizi gönderdikten sonra kimlik doğrulamanız yapılmış oluyor. Birçok kişi burada problem yaşıyor. Ya doğru kimlik yüklemediklerinden dolayı ya da eski kimlik yüklemediklerinden dolayı 3 kere hak veriliyor. Bu 3 hak da giderse kazandığınız paralar bile gidebiliyor. Yeniden AdSense hesabı açıyorsunuz, yeniden kimlik doğrulama yapıyorsunuz ama bu sefer daha önceki kazandığınız paralar da kaybolmuş oluyor. Onları kaybetmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden de kimlik doğrulamasına dikkat edelim. Hatta E-Devlet'ten de kimlik bilgileriyle ilgili bir belgeyi de yüklerseniz garanti bir çözüm oluyor. Ondan sonra AdSense hesabınıza girdikten sonra Banka hesabı var arkadaşlar. Kazandığınız paralar banka hesabınıza yatacak. Sonuçta bir ödeme yöntemi ekleme kısmına tıklıyorsunuz ve banka hesabı ekle diyorsunuz. Burada banka hesabındaki, yani sizin kimlikte verdiğiniz isminizi yazmanız gerekiyor ve IBAN numarasını yazmanız gerekiyor. Ve birincil ödeme yöntemini seçerekten kaydet diyorsunuz. Bunu para kazanma özelliğiniz zaten açıldığı için o evrede yaptığınız için bir yanlışlık, aksaklık yaşamıyorsunuz. Banka hesabınızı kaydettikten sonra banka hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. YouTube size, Google size küçük 0.80 kuruşluk, 0.70 kuruşluk, 0.30 kuruşluk bir para gönderiyor hesabınıza ve soruyor. Diyor ki ben size ne kadar para yolladım? Tam harfi harfine kuruşu kuruşunu onu yazaraktan gönder diyorsunuz ve banka hesabınızı onaylamış oluyorsunuz. Banka hesabını onayladıktan sonra adresinizi onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Adresiniz de size ait adres olması gerekiyor. Bununla ilgili pin gönder diyorsunuz ve YouTube size Google pin göndermeye başlıyor. Ama Türkiye'de yaşayanların, Azerbaycan'da yaşayanların %99'una bu pin ellerine ulaşmıyor arkadaşlar. Takip etmeniz gerekiyor. Bir ay sonra pin elime ulaşmadı deyip ikinci kez pin istemeniz gerekiyor. İkinci kez pin istedikten sonra bir daha bir ay sonra üçüncü kez pin istemeniz gerekiyor. Bu arada reklamlarınız videolarınızda oynuyor ve para kazanmaya da devam ediyorsunuz. Orada da görüyorsunuz para miktarı artıyor. Bu para miktarınızın hesabınıza yatabilmesi için minimum 10 dolar gibi bir bakiyenin, yani şu an 78, 80, 100 lira bir bakiyenin hesabınızda oluşması gerekiyor. Tabii siz bu arada 3. aya geldiği için o bakiyeyi aşmış oluyorsunuz. 4. eskiden 3 kezdi, şimdi 4'e çıkardılar. Bunu da birçok kişi bilmiyor. 4. kez pin istiyorsunuz arkadaşlar. 4. pin de gelmeyeceğini biliyorsunuz ama bu arada araştırıyorsunuz, oraya yazıyorsunuz, buraya yazıyorsunuz. Genelde bunu da çok sağlıklı kimse anlatmıyor. Geri bildirim gönder diyorsunuz, cevap gelmiyor. E-mail atıyorsunuz, cevap gelmiyor. Çünkü YouTube kolay kolay cevap vermez. Ben kuralları koydum, sen ara, bul, oku, bekle, öğren der arkadaşlar. Sizinle hiçbirimizle uğraşmaz. Ben bir kere cevap aldım. O da AdSense'in yardım kısmından bir mail gönderdim. Topluluk kısmından bana da güzel bir cevap verdiler ama 5-6 ay uğraştım cevap alabilmek için. Dördüncü kez pin istedikten sonra arkadaşlar yine pininiz gelmediği zaman, üzerinden de bir ay geçtiği zaman normal şartlarda ana sayfanızda adres doğrulama çubuğunun yanındaki şu 3 noktaya tıkladığınız zaman oradaki yardıma tıklıyorsunuz. Yardıma tıkladığınız zaman yardıma tıkladıktan sonra bu pencere açılıyor arkadaşlar. Pin ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz diye. Burada pin sorun gidericinize tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra Bir sayfa daha açılıyor ve burada diyor ki kişisel kimlik numarası PIN. Burada diyor ki normal hesabınızda görüken para 10 dolardan fazla mı diyor. Siz evet işaretliyorsunuz. Evet'i işaretlediğiniz an ikinci sayfa açılıyor arkadaşlar. Oradaki sorulara tek tek evet ben 4 kez istedim gelmedi gibi seçenekleri işaretledikten sonra size bu manuel adres doğrulama penceresi açılıyor. Burada adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi, AdSense yayıncı kimliğinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra burada Choose File kısmından kimlik, yine ID'nizi ne olur ne olmaz kimliğinizi, E-Devlet'ten aldığınız ikametgah belgesini buraya seçip yüklüyorsunuz, göndere tıklıyorsunuz. Yaklaşık 1-2 gün içinde adresiniz doğrulanıyor ve adresiniz doğrulandı şeklinde AdSense hesabınızın ana sayfasında gözüküyor arkadaşlar. Adresiniz de doğrulanmış oluyor. Ondan sonra eşiği açtığınız her ayın 1 ile 10'u arasında bu hesaplar YouTube'daki kazandığınız para AdSense hesabında gözüküyor ve bankanıza yatıyor arkadaşlar. Yine aceleci davranılıp şu soru soruluyor, çok soruluyor. Deniliyor ki işte ben YouTube reklamlarım oynamaya başladı, bakiyelerim AdSense hesabımda gözükmüyor. Her ayın 1 ile 10'u arasında kontrol edilip toplu şekilde aylık bakiye AdSense hesabına yükleniyor. Ve PIN istediğiniz sürece de merak etmeyin. Şöyle bir soru da ibare de çıkıyor. İşte adres doğrulamadığınız için reklamlarınız durdurulacak. Ama siz sürekli PIN istediğiniz için reklamlarınız da durdurulmuyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Google, YouTube çok dürüst firmalar. Bunlar kuruşu kuruşuna kazandığınız paraları siz adresinizi doğruladıktan sonra, manuel doğrulamayı yaptıktan sonra hepsini birden 6 aylık birikmiş bakiyenizi hesabınıza yatırıyorlar. Kuruşu kuruşuna yatırıyorlar. Dediğim gibi AdSense hesabında da gözükmesi için ayın 1 ile 10 arasını beklemeniz gerekiyor. Umarım bu video hepinize yardımcı olmuştur. Para kazanma özellikleriniz açıldığı zaman da bu sıralamayı sırasıyla takip eder. Çok rahatlıkla başvurunuzu yaparsanız inşallah başvurularınız onaylanır. AdSense hesabınızı rahatlıkla açarsanız, kimlik doğrulamanızı yaparsınız, banka hesap numarası doğrulamanızı yaparsınız, adres doğrulamanızı yaparsınız ve artık videolarınızdan kazandığınız gelirler de hesabınıza yatar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.